Biliyorsunuz geçen haftalarda Cuma hutbelerinde bütün imamlar, bütün hocalar neyi okudular? Allah'ın örtü ayetini okudular. Dışarı çıkarken Müslüman kadınların örtünmesi gerektiğini söyledi ve C H P sözcüsü Deniz Yücel ve C H P teşkilatı çıkıp açıklama yaptılar ve dediler ki kadınlar dışarı çıkarken örtünsün diyor, saçmalıyor tabirinde Allah'ın örtü ayetlerine, Allah'ın emrine saçmalık dedi. Bizler de suç duyurusunda bulunduk arkadaşlar ve biz buradan C H P teşkilatına söylüyoruz. Örtüyü hocalar emretmiyor. Örtüyü Diyanet İşleri Başkanı emretmiyor. Ashab suresinde Allah buyuruyor. Ya eyyühen nebiyyü kul li ezvacike ve benatike ve nisail mu'minine. Ayeti kerimesinde Allah buyuruyor. Ey Habibim, hanımlarına, kızlarına, ümmeti Muhammed'in hanımlarına söyle dışarı çıkarken örtünsünler diyor. Bu Allah'ın emri, Diyanet'in emri değil. Ve bu konuda bu işlere saçmalık diyen C H P teşkilatı hakkında suç duyurusunda bulunduk ve bu pankartı kullanıyorum arkadaşlar. Bu pankart tarihe geçecek bir pankart. Bu pankart C H P'nin yüz senelik icraatını, yüz senelik faaliyetini anlatan bir pankart. Halk diyor ki C H P'ye din düşmanı. Hayır, C H P din düşmanı değil arkadaşlar. Birçok dinler var. Muharref dinler, batıl dinler var. Ama tek din İslam dini ile uğraşıyor C H P. İnnet dine indallahil İslam. Allah katında tek din İslam dini ve bu dinle uğraşıyor. Hahamlarla, papazlarla, kiliselerle, sinagoglarla, rahiplerle uğraşmıyor. İşi gücü kurulduğu ilk günden beri Müslümanın saçıyla, başıyla, kılıyla, tüyüyle, kıyafetiyle uğraşıyor. Ne teknolojiyle ne ilerlemeyle alakası var. Kurulduğu ilk günden beri her şey bu pankart anlatıyor. Ve biz buradan C H P teşkilatına diyoruz ki işinize bakın, inanıyorsanız yaşayın, inanmıyorsanız inananların yaşantısına karışmayın. İnanma özgürlüğünüz veya inanmama özgürlüğünüz ikisi de var ama inanmıyorsanız inananların hayatına karışmayı, müdahale etmeyi artık bırakın, haddinizi bilin.